Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz Golf 5 1.4 TSI için bir yayın başlattık. Aracımızda yapılan işlemlerden bahsedelim. Arkada yüzlük R32 tamponun üzerine arkada yüzlük açılı krom egzoz uçlarımızı uyguladık. Şöyle gösterelim. Şöyle. Arka krom yağ ayıracımız. Burada hazır pantolon kullanmıyoruz gördüğünüz gibi. 60'lı krom borularımız burada. Ön ve arkası 8 milim krom flanşı varex'imiz. Burada da normal düz kaynaklı varex'imiz. Araçta çift varex uygulamamızdaki sebep araçta downpipe olduğu için kapattığı zaman daha sessiz olması için çift varex uygulaması yapıyoruz downpipe'lı araçların çoğunda. Burada aynı orijinalindeki gibi flanşının karşılığını yaptık. İstenildiği zaman tek parça şeklinde sök tak yapılabilir. Şimdi indirelim, güzel bir ses dinletelim. İndirelim. Araç inerken burada yapımı devam eden bir 4 serisi aracımız var. Jantlar boyaya gidecek. Komple egzoz sistemlerini yapıyoruz. Kaliper dolgu boyama, spoiler, yan marşpiyel. Şöyle aşağıdan da ufaktan gösterelim. Buna da çift varex uygulamamızı yapıyoruz. 3 silindir olduğu için. Aracımızda öncesinde downpipe vardı. İndirelim. Güzel bir çalışma oldu. Hazır. Başla. Sessiz moddayız. Çift varex'in farkını görüyorsunuz arkadaşlar. Sesli modda dışarıdayız. Dışarıdayız. Gel.
Hazır. Yapıştır. Evet, videomuzu sabote eden o malum şahıs. Şöyle al abi. Yine her zamanki gibi. Ortalık yine 56 oldu. Güzel bir çalışma oldu. Sahibine hayırlı olsun.